Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar görüyorsunuz. Survival Games'te Survival Games'te hepiniz bugün konumuz kanalın içerikleri, hemen ortaya doğru gidelim. Ve yanımda Reis var, bizim Reis var.
Aynen. O bende hafif olarak var.
Kılıç çıkardılar.
Aynen, bir de çıkardı.
Aynen, ben alamadım kılıcı. Neyse şöyle hemen chest'e.
Ya Hamza RG nedir? Beni kesti ya. Hamza RG ne? Ben öldüm.
Tamam. Ben neyse şöyle konuma falan yardım devam edeceğim. Şuradan abi kılıç var zaten. Kılıç olduğunda kılıç çıkar, kılıç olmadığında hiçbir şey çıkmaz yani. Ne kadar saçma bir cümle kurdum, neyse.
Aynen.
Buradan da killer, buradaki de Badlion değişik geliyor bana ya. Vuruş pluginleri falan. Yani Badlion'da vuramıyorum adama. Yani MCH'de vuruyorum, Badlion'da vuramıyorum. Neyse şöyle orta şöyle gidelim yani, şu merdivenden tırmanalım. Değil mi kanka?
Aynen.
Öyle suskun bir çocuktu. Neyse ben konumdan bahsedeyim. Ne kanalıyım kanka ben? Bak.
Minecraft PvP.
Evet. Minecraft PvP kanalında da ne olur? Badlion PvP olur. Ondan sonra UHC olur ama ben UHC oynamayı sevmediğim için yani olmayacak o yüzden.
Aynen.
Başka ne olur kanka?
Başka ne olur? Skywars falan gelir mi?
Skywars, evet. PvP kanalıyız.
Aynen.
Ve SG gelir.
Aynen.
Üstüne bir tane daha gelir.
SC zaten gelecek.
Bir tane daha gelecek bir şey. Bir şey tanıtımı gelecek.
Başka ne gelsin? Ha. Texture pack.
Aynen. Doğru söylüyor çocuğumuz. Neyse. Şuradaki tişörtüden de bir kafalık falan çıksın. Alınmamış herhalde. Evet kafalık çıktı. Keşke başka bir şey isteseydim lan. <laughs>
Geldi yani.
Ne isteseydim mesela kanka. Neyse böyle şeyler gelecek.
Yok.
Başka hani seri istiyorsanız aşağıda yazabilirdiniz. Yazabilirsiniz daha doğrusu.
Bilirdiniz.
Bilirdiniz. Şöyle açılsın burası da. Kalmazsam arada iyidir. Kalmadık. Tamamdır. Burayı da açılsın.
Özgür ol ve manda olma.
Ne? Espriyi anlayanlar zaten gülmüştür. Komikse. Güldüğüne göre komik.
Evet.
Neyse şöyle konu böyle devam edeyim de ortadan böyle. Şuradaki chest'ten de iron bir şey çıkarsa güzel olur ama çıkmadı. Yani burası tier 1'dı. Iron çıksaydı da iyi diye iron bir şey derken iron çıkabilirdi. Mesela kanka YouTube'la ilgili ne düşünmek istiyorsun?
Çok primciler var.
Çok filmci var aynı.
Aynen.
Bence aynen.
Burada bir tane adam var.
Bu arada Elametli Ceylin kanalına abone olabilirsiniz.
X-Knight.
Niye bunu dedim bilmiyorum.
Aynen. Bunun kanalına abone olun. Kardeş kanallardaki herkese abone olun.
Kanka benim şeyi değiştiren linki. Kanal değiştirin mi?
He, tamam. Değiştirdim zaten, yeni kanal geçtiğim için. Yani sorun olmaz o yüzden.
Kanalın adı neydi lan?
iZeroHD.
Heh.
Neden iZeroHD olduğunu da başka bir bölümde bahsedeceğim.
Zero ile mi Zero mu?
Zero. Zero değil yani. Zero. Sıfır yani.
Tamam.
Bunun adı Robert Linger. Öyle isim olur mu lan? Ne değişik değişik isimler koyuyorlar. Hadi gelin de öldüreyim sizi. İkinizi öldürdüm mü deathmatch?
PP ne?
Ne PP'si yok kanka şu an.
3 abone mi?
Ne? Sıfır Daha yeni açtım zaten.
Oha, bir tane var. 6 yıl önce eklenmiş.
Oha. HD mi sonunda?
Evet.
iZeroHD.
Aynen.
Neyse 6 yıl 6 ay önce ise son attığı videoya bak kanka bir de.
Tamam. Ve 3 abonesi var. En son video 6 yıl önce.
6 yıl.
Bir şeyi cracklemeye çalışmış.
6 yıl önce mi?
Aynen.
6 yıl nedir lan?
2010'da atmış videoyu.
Oha. Ama hala onlar yaşıyor mu lan öyle? Biz 2016'dayız ama. İşte 6 yıl oluyor o zaman. Ne kadar zekiyim. Ha ha ha.
<clears throat> Özgür ol ve manda olma.
Ne?
Yok bir şey.
Ya yapma şunu bir daha. Adama rek çaktık hadi. Hadi ya. Ok tutsaydı iyiydi aslında. Kestim adamı.
Hı.
Ay Mehmet Yeti'yi de kesiyorum. Kestim. Üst üste iki tane adam kestim.
Hı.
Bu videoyu atacağım yani. Risk almış olabilirim. Bunun için de kusura bakmayın. Çünkü ne?
Kazandın mı?
Kazanamadım. 3 kişi kaldı deathmatch'e. Adam şey atacağım diye, clean up atacağım diye öldü. Ne kadar acı bir şey yani biliyor musun? Ne kadar acı veriyor. Adamların durumu nasıl merak ediyorum şu an. Şöyle baktık mı? Şu adamın durumu kötü. Adamların durumu da kötü yani. İyi, hadi bu oyunu alalım. Abi. Seni de alalım mı?
Bak da kaldı.
Ve oyunu kazandık beyler. Altta bu Reis'in kanalına abone olabilirsiniz.
Aynen.
Video like ve yorum atabilirsiniz. Yani sessiz kaldığım bölümler oldu. Bunun için de kusura bakmayın çünkü odaklanmam gerekiyordu. Neyse. Kardeş kanallara da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Çık.